Boşaltın gelen sonra ben gelen. Savunan sen git boşalt gel.
Gemidekileri de boşalt kanka. Ben en son giderim. Ben burayı tutuyorum şimdi.
Ben nereye çıktım?
Bulabilirsen şeyle.
Bunu yanlış koymuşum kanka. Ben 2 dakika dur. Portal 2 dakikalığına gidecek.
Tamam. Oğlum Alaz Cevher falan çok fazla. Sen bir git gel sonra ben gidip gelirim.
Alev diyarı. Değiştir kanka.
Öyle mi yapayım?
He he, hepsi büyük.
Büyük mü hepsi birleşik mi?
Hepsi büyük, hepsi ayrı. Alev diyarı yazıyor zaten. Şuraya alaz cevherlerini at. Şuraya kömürleri at. Amına koyayım, bir 50'lik kömür yapmışım.
Çok fazla kömür. Oğlum sınırsız kömür kasılacak.
Log postu at. Kurt eti. Kurt etini at. Odun. Odunu at. Kaliteli odunu at. Oğlum bok gibi yiyecek yapmışım. Bal at. Balı at. Dur. Ben şu hemen geleyim kanka. Orayı bir boşaltam da ben.
Buradakileri bir topla ya. Bayağı item.
Oğlum biz demir gazmayı nereye koyduk? Ben bir tane yapenle gelenem bir yandan da. Alaz cevher daha çıkıyor. Kömür, alaz cevher. Şunlara bak.
Onu yaparız, o sıkıntı değil ya. Ben gidip gelen mi ben? Tutacağım mı 2 dakika?
Dur kanka. Ben gemidekileri alayım.
Ben bir gideyim.
Sen git gel. Oğlum gemi gitgide gidiyor bu.
Anıl var içinde. Anıl'ın da inmesi lazım gemiden. İndi mi kimse olmadı mı duruyor ya.
Ben gemiye doğru gidiyorum. Geri geri yanaştırayım gemiyi.
Gemi sıfır yanaştır ya.
Oğlum bildiğin geze geze alev diyarını bulduk lan.
Çok çok iyi var ya şu an
OP'yiz şu an.
harbiden ağlamamak için kendimi zor. Bir
Allah'tan az daha gidem demişim.
şey deneyeceğim ya. Şu tunç kalkanı al abi. Tunç kalkan gereksiz. Ve şunu. Olmadı çok büyük.
Ne metal dedi diyor dedin sen?
Ne?
Ne metali diyor dedin? Ananı sikem alaz çıktı.
Glowing metal yazıyor ya üstünde. Görmedin mi?
Şimdi sen demir kazma yapmadın değil mi? Kanka. Kamil.
Hı.
Demir kazma yaptın mı?
Hayır.
Geliyorum. Hemen hemen geliyorum.
İbo'nun dediği sandığı arayan mı lan?
Onu dediği sandı siktir et kanka. O şu eğer
Şu glowing metalı nasıl kasacağız ki? Onu bir kasmamız lazım.
bir dakika kanka.
Neler açılacak çok merak ediyorum şu an var ya.
Demir kazma 3 kütük 20 demir kanka.
Ben de geliyorum kanka.
20 demir
Hemencik şu envanteri ben boşaltayım.
3 kütük hiç 20 demir. Kanka yalnız oradaki teleportu kırarlarsa biter oyun. Bence salmasaydı.
O yüzden acele ediyorum zaten ya.
Salma oğlum, ne acelem var mı?
6, 7, 8. 6, 7.
Tamam aldım. Demir kazmayı yaptım ben geliyorum. Hayır yeni şey element açılacak yani. Dur bakayım ne bu? Alev diyar. Hadi go.
Ben şu kömürleri...
Oğlum ya. Anıl'ın gemide durması kötü oldu. Gemiden ineydi bari. Gemiden inip yanımızda oturaydı yine tutardık biz onu. Oğlum gemi gidiyor lan. Kamil.
Nereye gidiyor?
Vallahi ufaktan gidiyor da ben alazlar vardı onları kes. Kanka ben şuna bir girişiyorum.
Oğlum gemiyi ben yaklaştırıyorum.
Hadi bakalım.
Bu gemi uzaklaşıyor.
Bir dakika Kamil. Ya hak. Vallahi vuruyor.
Alev kılıç bir de bundan yapılıyormuş.
Glowing metal yazıyor. Kırıyorum ben bunu.
Kır. İşlenebilir, işlenmiş, işlenecek olarak mı çıkacak, işlenmiş olarak mı çıkacak bakalım.
Işıldayan damarlarından ısı yayan garip bir metal. Eritme fırınında işlenmesi gerekiyor. Bu ne oğlum? Kamil çok sikindirik bir item.
Eritme fırını getiren mi lan bir tane oraya?
Yok yok.
Buraya bir base yapmamız var dayı bak. İbo var ya çıldıracak.
Ananı sikim. Oğlum her yer alaz doldu bir anda. Aman oğlum.
Kırınca dolmaya başlamıştır.
Oğlum teleportu bombalıyor piçler. Öl ananı.
Geldim kanka ben de.
Ya buraya. Ne kodum çocuğu. Kamil beni koru.
Oğlum çok hızlı hareket ediyorlar bunlar ama ya. Bana da atsan ya şundan be.
Bir dakika kanka. Şu beni koru. Teleportun canı kaç?
Teleportun canı full.
Bilmiyorum. Ana. Kamil adam götümde bana o... Ne kodum çocuğu.
Bana atıyor amına koyayım. Ben de dodge'lam sana geliyor. Kanka ben şu şeyi boşaltıp da geliyorum.
Kanka gemidekileri boşalttın mı?
Onları atmaya gidiyorum işte şu an.
Ay babanın sikeyim.
Savun artık kanka biraz.
Ne?
Savun.
Çok fazla şey geliyor ya.
Bro fullendi.
Amına kodumun.
Şu, şu, şu. Heh. Bunları da attık. Taş. Bizim en fazla taş nerede vardı lan?
Kanka burayı var ya, buraya mekan yapılacaksa yapılamaz gibi ya. Çok alas spamlanıyor. Ya şunları at amına.
Lan bir tane eritme fırını koyam burada eritem de.
Oğlum eritme fırını koyarsın. Eritme fırını ne isteyecek amına koyayım?
Ben bu
Alas çekirdeği istiyor. Taşı buradan kasarız oğlum, gelsene. Bu ipnelerde kazma var.
5.
Ben bunlardan kasarım.
O zaman şey yapam bence. Yerin altını kazam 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 üstünü taşla kapatam. Taş işeyle.
Olabilir. Neyle?
Taş duvar gibi şeylerle.
Ay anan. Abi Kamil burada ben çok büyük fight diyorum.
Oraya save alan en mantıklısı öyle olur kanka. Çünkü gördülerim direkt yok etmeye çalışırlar ya. Kanka nasıl sikeyim? Birileri bombaladı.
Orospu çocuğu. Kanka her yerde fight diyorum ya. Ateş direnci lazım. Köpek gibi.
Al.
Taş kastın mı?
Dur bakayım. Kanka 15 taş var. Al.
At.
Şunu da al. Yeni element.
Burayı bir yere düzlemen lazım. Daha buraya yapılıyor.
Bas kömür bas.
İşlenebilir eşyan yok diyor.
Heh. Belki daha güncellemeyle mi gelecek? İşleyemiyor mu?
Hayır.
Ne yapacağız oğlum bu kadar kömür ve alaz cevherini?
Portaldan da geçmiyor bu. Kanka o zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Buraya ben bir tane sandık atayım. Ama 10 tane odunumuz eksik.
Var odun bende, gel.
Hemen bir tane sandık at şuraya be.
Sen at, ben etraftaki ıbık sıbıkları toparlıyorum. Bir de acaba şu alazlardan başka yaratık var mı onu düşünüyorum.
Kanka biz seninle ne yapmak istiyoruz biliyor musun?
Ha, yapacağız? Gemi ne?
Canını da fulle kanka.
Oğlum gemi gidiyor Kamil.
La onu şey ya Anıl getir gel. Biz burayı bir keşfedelim. Ben çıkıyorum Şardos'un tepeye doğru.
Öyle mi diyor?
Anıl'a biz amına koyayım şey dedik mi? Alev diyarını bulduk gel diye. Valla gemiyi bırak yüze yüze gelir neredeyse o.
Hayır, gemide item var mıydı? Gidecek.
Yok yok. Sadece yılan eti falan var kanka. Onlar gider. Lox eti falan var.
Onları zaten geri kalanı koydun zaten.
Ben şu anda şey kasıyorum paso.
Oğlum köpek gibi alaz cevheri kasılıyor yalnız.
Oğlum yukarısı bildiğin farklı bir mekan gibi gözüküyor ama yine de alev diyarı.
Harbi mi? Geliyorum.
Dağ gibi gözüküyor şu an ama alev diyarı.
Aa, amına koydum bunu ale. Yalnız ibretlik alaz kesiyorum abi. Bir de bende gümüş kılıç var ya, koydum mu gidiyor. Buranın adı neydi lan Kamil?
Alev diyarı.
Hayır hayır. Bir tane adı vardı ya.
Ashland.
Ya bu ya. Oy ne geldi tahmin et.
Ne?
Alazavı ganimete.
Kanka bunun alev aslında çok da basit dojlanıyor.
Aynen basit hoşlanıyor da. Kanka şimdilik bu yaratıkları var. Bunların bir de azmanı mazmanı olduğunu düşün.
Seri ateş ediyormuş. Ananı sikeyim.
Ne?
Azmanı mazmanı seri atıyormuş bir de amına koyayım.
<laughs> Kamil gel, şurada bir maden daha var.
Kaz kanka sen oraya.
Oğlum bildiğim burası var ya bambaşka bir evren amına koyayım.
Güzel ama.
Bayağı efektif yapmışlar ama ha. Tepeden gurum yağıyor, ne yağıyorsa alev parçacığı gibi bir şey yağıyor.
Güzel ya ben Kamil burada 6-7 tane alaz var. Hepsi aynı anda ateş etti mi? Harbiden sıkıntı oluyor.
Geliyorum bekle.
Yürüyerek doşluyorum ya. Kanka neydi o şey vardı ya. Yılan.
Hı.
Yılan kafası çok büyük kanka. Onu esasında ovada büyük ev yapıyor ya İbo.
He.
Oraya bir yere de asabiliriz. Ya da liman yap. Aa, limana asalım mı? Limanda o şey evin üstüne falan. Hani böyle uzaktan
Lan amına koydum dur da.
şey konusunda kanka mesela denizden limana doğru yaklaşırken şey kafasını
Bu da beni vurdu amına.
yılan kafasını görmek falan güzel olur ha.
Kanka senin dibin var ya alaz dolu.
Biliyorum.
Ben bir yandan alazları da avlıyorum ama.
Alaz şey seviyeli alaz var.
Büyük bir ihtimal yeni güncellemede gelecek olan metal bu bence. Ondan sonra yeni yay var ya bundan yapılacak olabilir. Bir yıldız alaz. Alaz avı ganimeti atsan ya sen bana be. Ananın ama abi sürekli geliyorlar. Ananı sikeyim.
Kanka sürekli spamlanıyorlar, sürekli geliyorlar. Sıkıntı o.
Kirpiye tek yiyorlar kirpi balyozu.
Benim gümüş kılıç yakıyor direkt ya. Oğlum var ya o kadar kömür fırınımız var Kamil. Ama abartmıyorum şurada yarım saat takılsan hani Metin 2'de şey kasarsın ya. Aa, onun gibi item kassın ya.
İnşallah bizim portalı yıkılmamıştır.
Giden bakam oraya da.
Şurada bir tane daha maden var.
Gördüm. Orayı da alalım sonra gidelim TP'nin orayı. TP'nin orayı biraz save'de tutalım ya. Oğlum burada var ya bak abartmıyorum. Bak bir kişi gelecek 4 kişiyiz ya Kamil. Bunlar bir de çok damage vurmuyor fark ettiysen. Bir kişi gelecek buraya ateş direncini basacak paso kömürle alas kasacak burada, sınırsız.
Tamam bunu kestikten sonra çok gelmiyor. Buraya doğru gelmeye başlıyorlar. Bu metali. Bak geliyor bir tane piç. Bak bir tane daha geliyor amına koyayım. Oğlum arka arkaya buraya geliyorlar.
Bence bir dahaki güncellemede bu gelecek ya.
La oğlum.
Yani net bu gelecek. Ananı
Oğlum bir de çok hızlı amına koydum çocuklara.
Otdemir cevheri yazıyor ya. Kamil şunları alıver ya benim şey ağırlık çok fazla. Kaç kilo oğlum bu? 10 tanesi 120 kilo ağırlık.
Bir tanesi 12 kilo. Kanka gezelim şu an madeni falan siktir et.
Ha, hadi dolanmaya devam abi o zaman.
Ama bok gibi alaz kastık ha.
Maşallah. Oğlum köpek gibi amına koyayım normalde bulamayız ya.
Alaz cevheri mevheri kömür.
Kamil
Alaz cevheri bir stek oldu, artı 2 siteye gidiyor, artı 4 tane de.
yanlış mıyım kanka? Oo kanka karşısı sisli orman gözüküyor. Vallahi sisli toprak gözüküyor ama bir sikim yok gibi. Oğlum nasıl sisli toprak lan bu okyanus toprağı. Ha bura.
Ben diyorum ki burayı komple bir keşfedelim kanka. Bir tane bulursak
Kanka teleportu buraya getirsene. Burası çok safe.
sen al, sen al.
Bir bak.
Ben burayı full keşfetmek istiyorum şu an.
Abi ben itemleri nereye koyacağım?
İtemleri şimdilik bir yere çukur yap at. Çukurda kalsın mesela.
O sisli topraklar safe kanka. Oraya hiçbir mob falan da gelmiyor amına koyayım.
Tamam. <laughs> Beşir gidiyor daha bizim base'e doğru.
Hani lan?
Anıl Anıl.
Yılan çıksa yarraydı gemi gidecek ama. Şey neredeydi lan? Şuralarda bir yerde miydi?
Portal oralarda. Bak şuralarda. Avurlarda. Amına kodumu. Sende o varsa bende buzlu ok var. Yarram. Ben şu anda var ya full burayı gezme odaklı oynuyorum.
Kanka buraya arada gel. Kamil buraya arada gelem de buradan kömür, iyi kömür kasarız ha. Diyeyim bak. Nerede bu amına kodum teleport?
Bu 0.8 vuruyor kanka. Düz vuruşu.
Neyin lan? Yaratığım mı?
Aha. Belki buraya gelebilir bak sıradaki boss.
O da olabilir ya.
Çünkü kurt ne yedi ya? Odin'in olduğu yerdeki işi yutuyor yani ateşi. Kanka bok gibi kömür kastım artık. Alaz cevher de deli gibi düşüyor.
Kanka bu sisli ormanlara, sisli ormanın oraya koyuyorum teleportu, tamam mı? TP'yi Kamil. Buraya, orası safe ya kanka. Orada şu an mob falan yok ya.
Oğlum ben bir daha Ashland'a geldim. Buralar kırmızı kırmızı yanıyor şu an.